Sayın Davutoğlu Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Bu üçünün Yüce evet. Divan'a gitmeleri konusunda mutabakat sağladılar. Mutabık kaldılar. Bu üç kişinin evet mutabık kaldılar.
Öyle mi?
Ve Sayın Davutoğlu bunları Çankaya Köşkü'ne, Başbakanlığa çağırdığında, evet ilk defa söylüyorum.
Burada ilk kez mi açıklıyorsunuz bu görüşmeyi? Yani altını çizelim, çarpıcı bir açıklama.
Sayın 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 Davutoğlu'yla Sayın Erdoğan mutabık kaldılar.
Elbette, elbette.
Geri gitmeleri konusu mutabık kaldılar.
Üç bakanın Yüce Divan'a gönderilmesi için Cumhurbaşkanı ve Başbakan karar verdi.
Nereden çıkarıyorum? Hemen çıkarımımı da söyleyeyim. Sayın Davutoğlu bunlarla Çankaya Köşkü'ne davet edip konuşurken bu sadece benim görüşüm değil. Yüce Divan'a gideceksiniz. Eğer temizseniz aklanıp geleceksiniz. Eğer temiz değilseniz tas tasfiye edileceksiniz, istifa edeceksiniz ve cezanızı çekeceksiniz. Bu benim görüşüm değil sadece. Başbakanın görüşü değil. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın da görüşü. Onlara söylediği cümle bu. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın da görüşü. O zaman
Tarih olarak hatırlıyor musunuz bunu?
hatırlamıyorum işte e, işte komisyondan önce komisyon üç Ocak
Yani bu e, komisyon beş Ocak iki bin on beşte karar. Yani demek ki e, iki bin on dördün sonu ya da hemen yakın mı yani?
<clears throat> yakın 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 tabii o komisyona gelmeden önce, çünkü komisyon çalışmalara başladığı zaman bu e, komisyon başkanı Kastamonu milletvekili Hakkı Köylü ile Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir görüşmesi var.
Yani iki üç Ocak gibi.
Şimdi bu Sayın Cumhurbaşkanı ile
Şimdi komisyon beş Mayıs iki bin on dörtte kuruluyor değil mi?
doğru doğru o,
Sonra on beş kişilik komisyonda dokuz AK Partili, dört C H P'li, bir M H P'li, bir H D P'li üye var. Ve beş Ocak iki bin on beşe kadar çalışıyorlar ve oylama yapılacak. beş Ocak'ta oylama yapılacak.
bu bu komisyon kurulduktan sonra Sayın Erdoğan'la bir çatışma yaşıyor Sayın Davutoğlu.
Birkaç gün önce.
Nedir bu? Hani mutabık kalmıştık. Hani bunlar Yüce Divan'a gideceklerdi ama bunlar Yüce Divan'a gitmemişler. Siz Hakkı Köylü ile görüşmüşsünüz. Komisyona havale etmişsiniz bunu. Bunlar komisyona gitmişler. Komisyonda AK Parti'nin oy çokluğu var. Ve ellerini kaldırdığı zaman aklanıyorsunuz. Bunlar oradan Yüce Divan'a kararı çıkacaktı. Yüce Divan kararı çık. Hatta bunlar şunu söyleyeceklerdi. Bunlar komisyona bile gitmeden kendileri bir basın toplantısıyla üçü beraber biz bugünden itibaren istifa ediyoruz. Yüce Divan'a gitmek istiyoruz diyeceklerdi. Sayın Davutoğlu'nun bunlara empoze ettikleri cümle buydu. Yani bunu yapacaksınız. Ama bunu yapmadıkları gibi biz Yüce Divan'a gitmeyiz dediler Sayın Davutoğlu'na. Gidersek arkamızda kimin olduğunu söyleriz dediklerini söyledi Sayın Davutoğlu.
Oo.
Evet, bunlar gidersek
Yani burada Yüce Divan'a gidersek arkamızda kimin o? Kim olabilir?
kimin olduğunu bilmiyorum. Onlara sormak lazım. Onlara sormak lazım. Onlar biliyorlar bu işi.
Yani Ömer Bey kim olabilir?
Onu onu şudur demek şu an için ancak bir yargılamada olabilir veya
Sayın Davutoğlu onlara şunu söylüyor. Kim varsa gidin bunu yargıda söyleyin diyor. Yüce Divan'da söyleyin.
Ve bunu sonuna kadar takip edelim diyor. Bakın onlara da şunu da söylüyor.
E şimdi yani ben söyleyeyim, siz söylemiyorsunuz da bu olsa olsa Sayın Başbakan olur, Sayın Cumhurbaşkanı olur.
Eğer Yüce Divan'a gitmezseniz, bilemiyorum.
Yani bu konuda konuşacak...
Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu zaten. Başbakan diyor ki, Sayın Başbakan diyor ki Yüce Divan'a gideceksiniz diyor.
Pardon, Sayın Cumhurbaşkanı olur. E yani başka bir kişi yok.
Ve bu işin takipçisi olacağız. Ve bu iş diyor sadece sizi değil, çocuklarınızı değil, sizi değil, çocuklarınızı değil, torunlarınızı takip edecek diyor.
Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı işaret ediyor.
Gidin Yüce Divan'a. Aklanın gelin.
E peki Er, Erdoğan'la Davutoğlu anlaşıyor.
Ben geçen gün mesela Süleyman Soylu'ya da dedim.
Bu anlaşmayı kim nasıl bozuyor? Yüce Divan'a gideceklerdi.
İşte Sayın Sayın Erdoğan, Sayın Erdoğan Hakkı Köylü'yü davet ediyor, çağırdığı söyleniyor ve Hakkı Köylü buradan e, komisyona havale ediliyor.
Çünkü şöyle oluyor. Ben size söylüyorum, dokuz AK Partili üyenin tümü dört bakanın Yüce Divan'a gönderilmemeleri için oy kullanıyor.
Komisyon başlıyor. Önce orada da başka bir şey var.
dört C H P'li, bir M H P'li gönderildi.
Ayhan Sefer Üstün'ün önce Yüce Divan'a gitme şeklinde temayül beliriyor. Orada AK Partililer evet. de bunu Yüce Divan'a gönderelim diyorlar.
M H P'li Bengi Yıldız ise komisyondan ayrılıyor.
Gönderelim diyorlar. Önce böyle bir temayül oluşuyor. AK Parti milletvekillerinde de bu temayül oluşuyor. Fakat orada ne oluyorsa oluyor ve deniyor ki bunlar Yüce Divan'a gitmeyecekler.
Ayhan Sefer Üstün'ün buradaki tanıklığı nedir?
Açık açıklaması var.
Ne diyor?
Ayhan Sefer Üstün diyor ki ben arkadaşlarla konuştum. Ara verilmişti, Yüce Divan'a göndereceğiz dediler diyor. Ama sonradan dediler ki diyor hayır biz tekrar karar değişikliği yapıyoruz. Biz bunları Yüce Divan'a göndermeyeceğiz ve buradan e, meclise indireceğiz ve mecliste buradan işte o günkü evet. şartlarda <clears throat> bunlar e, Sayın Başbakan bu oylama da üç defa değiştirildi efendim. Sayın Ahmet Davutoğlu'nun bu oylamada yurt dışında olması sağlandı. Çoğu arkadaşlarımın burada evet verecek.
Başbakanın zorla yurt dışına mı gönderdi?
Daha önceden şimdi şöyle
Program.
Ha, programı belli olduğu için tam ona mı denk getirildi?
program, bakın bir programı var. İngiltere'de bir programı var. Şimdi önce gelir bu meclise. Geldi. Sonra bunu tekrar geri çektiler. İkinci kez geldi, tekrar geri çektiler. Sayın Davutoğlu'nun Londra'da programın olduğunu bildikleri için İngiltere'de o güne denk getirdiler. Çünkü Sayın Davutoğlu zaten bunlara açık ve net olarak diyecek ki Yüce Divan'a gitsinler şeklinde oy verecek. Kendi arkadaşları da var orada. Bir başbakan Yüce Divan'a gitsin derse, yanındakiler sorarsa onlar da Yüce Divan'a gitsinler diyecek. Mesela çoğu arkadaşımız böyle oy kullanacaktı belki de. Ama Sayın Başbakan'ın o gün orada olmamasından istifade ettiler. Program önceden belli olduğu için, bu tür evet.
Evet.
uluslararası toplantılar belli olduğu için. Evet. Bu bir operasyondu. O bakanları koruma operasyonuydu. O bakanları Yüce Divan'a göndermeme operasyonuydu. Ve buradan da aynı şekilde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en büyük kırılma noktası bence, bakın ne iki bin on referandumudur, onun arka planını söylüyoruz biz. Kanaatimizi söylüyoruz. Bunlar işte devleti ele geçirme çalışması yapmışlar. Veya devlet benim deme çalışması yapmışlar. Diyoruz biz demokrasi diyelim diyoruz. Onlar diyorlar ki devlet biz olalım. Parti devleti, cemaat devleti olsun, kişi devleti olsun. Ama e, Diğer konularda MİT müsteşarına yapılan operasyon belli zaten. Onunla ilgili hükümet uyanmış. Ama bir operasyon da yapmamış orayla ilgili. Sadece bir kanun çıkartmış. Bununla ilgili ben de işin içerisindeydim o gece, oradaydım. Ve bir diğer yandan da on yedi yirmi beş Aralık olmuş ve bunlarla ilgili olarak e, Sayın Başbakan gelmiş, Yüce Divan'a gitsinler diyorsunuz. Yüce Divan'a gitmiyor bu adamlar. İşte en büyük kırılma noktası burası.
Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın kararı olmadan gitsinler ya da gitmesinler,
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmaz.
A K P'de e,
Efendim
Hiçbir şey olmuyor.
rüzgar esmez, el kalkmaz, el inmez.
işte bakın kesinlikle bakın Suriye diyorlar. Efendim işte şu diyorlar, bu diyorlar. Bütün politikalar Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin iki tarihinde e, iktidar olduğu günden üç Kasım iki bin ikide iktidar olduğu günden bugüne kadar tüm kararları Recep Tayyip Erdoğan almıştır.
Tüm sorumluluk da onundur.
Tabii tüm sorumluluk da onundur.